Ya Kanuni'den birinci Harbi Umumi'ye kadar 400 senede bir kat bile artamayan nüfus 80 senede 8 kat nasıl arttı? Burada bir sır var. Ben bunu çok tipik bir misalle anlatıyorum. Bakın. Koyunlar senede bir defa doğurur. Nadiren iki doğurur. Her doğuruşta bir tane doğurur, nadiren iki doğurur. Koyun da akşam sabah kesilir. Köpekler senede iki defa doğurur. Bir batında 6 defa doğuran bile vardır. 6 yavru doğuran bile vardır. Koyun akşam sabah kesilir, köpeği kimse kesmez. 3 tane köpek görsen bir sürü köpek dersin. 3 tane koyuna sürü demezsin. Koyuna Allah bir bereket vermiş. Nesil bereket. Bunu akılla mantıkla izah mümkün değildir. Asla. Aynen bunun gibi o dini bir hayat yaşayan, mazbut bir hayat yaşayan Osmanlı cemiyetinde 400 senede bir kat bile artmayan nüfus, Cumhuriyet'te 80 senede onun dörtte biri kadar bile değil. Olsun 100 sene dörtte biri kadar zamanda. Oradaki artışın dörtte biri kadar olması lazımdı. Yani %5 olması lazım. %800 olmuş. 10 milyon 80 milyon olmuş. Bir milleti üç şey büyük yapar. Büyük ve alem şumul bir ideoloji. Manevi vasıfları yüksek büyük bir nüfus. Stratejik ehemmiyeti haiz bir ülke. Biz cihan devletiyken bunların üçü de vardı. Üçü de elimizden gitti. Şimdi birer birer geriye geliyor hepsi. İdeoloji geriye geliyor. Nüfus geriye geliyor. Toprak da biz ilk defa 1774 Kaynarca'yla toprak kaybettik. Tam 200 sene 1974'e kadar hep verdik. Hiç alma yoktur. Hep verme. 200 sene sonra Kıbrıs'ın üçte birini aldık. Talih döndü. Bundan sonra Suriye'yi de alacağız. Irak'ı da alacağız. Yeniden İslam dünyasının başına geçeceğiz. Çünkü Allah bizim yerimize tayin yapmadı. Hiç kimseye ruhsat, fırsat vererek İslam aleminin liderliğini sen yap ey kulum, ey topluluk, ey millet demedi. Fırsat vermedi.
Biz geçici bir hastalığa uğrayan memur gibiyiz Allah katında. Memur ölürse makam boş tutulmaz, hemen bir tayin yapılır. Hastalanırsa tayin yapmazlar çünkü geriye gelecek. Buna göre kader perspektifinden işe baktığında biz ölmedik, sadece hastalandık. Kemalizm afyonuyla yarı uykulu hale geldik. O zail oluyor. Tekrar yerimize geleceğiz. Bundan 40 sene evvel Muntasır Kettani Erenköy'ünde bir sohbetinde bulundum. Büyük muhaddis. Bir hadis-i şerif okudu. İki bahr arasında bir deniz vardır ki o iki kere fethedilir. Birincisi kılıçla, ikincisi tekbirledir. Dedi ki o şehir İstanbul'dur. Kılıçla fethi gerçekleşti. Sıra bunun tekbirle fethindedir. Ben de diyorum ki mukaddes emanetler Topkapı Sarayı Hümayun'unda. Allahu Azimüşşan bugün içimizde küfre bulaşmış adamlara merhametiyle muamele ederek bize onları mağlup edip zafere doğru şahlanmamızı geciktiriyor. Bunun iki sebebi var. O yarı gavur hale gelmiş adamların da 100 sene 200 sene evvel babaları, dedeleri koşarak sabah namazına camiye gidiyordu. Bunlar zorla içki içirilmiş bir yarı sarhoş gibi. Onlar da aklı başlarına gelecek. Bakın, selametin başladığını şurada göreceksiniz. Hazreti Ömer tipi, hayatını meyhanede geçiren insanlar arasında çeşitli sebeplerle hidayete erenler çoğaldığı zaman bilin ki vakit tamamlandı. Bardak damlaya damlaya doldu, taşma zamanı geldi. Aynen Hazreti Ömer gibi batıl yolda giden adamlardan bize iltihak gelecek. Müminlere iltihaklar olacak. Ve onlar teaddi, mesela ülkücülere kızıyorlar değil mi? Ben onları çok seviyorum. Çünkü teaddi istidatları var. Teaddi ne demek? Aksiyon demek. Gavurun kelimesini bilirsiniz, Müslümanın kelimesini bilmezsiniz. Bu aksiyon din ve iman namına olduğu gün iş bitmiştir. Bunun önüne durulmaz. Onlara asabiyeti ırkıye namına komünizme karşı olunmaz. Bunu anlatmaya çalıştım hayatım boyunca. Çünkü komünizm de beynelmilelcidir, İslamiyet gibi.
Sen dininle taarruz halinde bu noktadan değildir. Irkı reddetmiyor ki. Sen ırkçı olarak komünizme karşı çıkacaksın. O dini reddediyor. Binaenaleyh komünist aleyhtarlığı ancak din namına, din hesabına, din için olursa mantıki olur. Çünkü zıddiyet bu ikisi arasında var. Binaenaleyh taaddi şansının alametleri belirecek. O belirdiği gün bu millet tekbirlerle Topkapı Sarayı Hümayun'una yürüyecek. Peygamberin sancağı orada bizde. Bu şerefi Allah bizden alıp başkasına nasip etmez. O sancakla bu şehir bir daha bak kılıçla değil. Niye? Ehli küfre Cenab-ı Allah'ın merhameti tecelli edecek. Onların bir kısmı hidayete erecek. Hiç olmazsa çocuklara erecek. Onlardan fazla telefat olmayacak. Ecdatların hizmeti bereketini bu millet tekbirlerle Topkapı Sarayı Hümayun'a yürüyüp peygamber sancağını çıkaracak. Siz belki bugünü görürsünüz. Başka bir sual. Bunun Lazı, Kürdü, Türk'ü yok. Allah Müslümanları kardeş ilan ediyor ve Anadolu Müslümanları Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle hars beraberliğinde, zihniyet beraberliğindedir. Zihniyet demin size anlattığım edep ve cihat Anadolu'daki Kürt'te de vardır, Çerkez'de de vardır, Arap'ta da vardır, hepsinde vardır. Adamı Anadolu'dan alıp da Arabistan çölüne getirsen sıcaktan gevşer, camiye git, horul horul uyuyan adam da olur. Bunu iklim yapıyor. İklim ve beslenme asırlardan beri müşterek olduğuna göre hem cihatta hem edepte vasfı müştereki Anadolu'daki bütün Müslümanların aynıdır. Üstelik de Allahu Azimüşşan bizi kardeş ilan ediyor. İnnemel mü'minûne ihvetun. Sen bunun haricinde bir ölçüyle nasıl bakarsın din kardeşine? Bu düşman telkinidir. Buna karşı dik durmak lazım. Asabiyeti imaniye ile bunun cevabını vermek lazım. Sor bir sual.